Arkadaşlar ben genellikle hep dip kurdunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bahçede kurumuş bir ağaç var ve hemen yanında dip kurdu erginleri var. Bunların yaşam döngüsü buna elverişli. Neden bu kök boğaz bölgesine gelmişler? Bunlar yumurta bırakmaya başlayacaklar. Yumurta bıraktıkları dönem olduğu için buraya gelip yerleşmeye çalışıyorlar veya bu dönemde artık bazıları pupa döneminden çıkıyor, ergin olarak sahaya inmiş oluyor. Yani bahçelere inmiş oluyor. Şimdi bu zararıyla mücadele etmek gerçekten zor. Bahar ayından itibaren Mayıs ayından Ekim, Kasım aylarına kadar mücadelesinin yapılması gerekiyor. Görüyorsunuz canlıyı. Burada hemen bir arkadaşı daha var. Tek başına da değil. Sürü halinde.